Amerika'nın 60. seçimi bu ve 47. başkanı seçilecek. Bu önemli ve toplamda 538 delege var. Biliyorsunuz bizdeki gibi oy üzerinden değil, bu delegeyi eyaletlerin sahip olduğu delegeleri kazanan adaylar kazanıyor. Burada da 538 delegeden 270'i veya daha fazlasını kazanan başkan oluyor. Dolayısıyla biz özellikle sonuçlar açıklanmaya başladıktan sonra bu delege sayısına bakacağız. Oy oranlarından daha çok. Çünkü daha fazla oy alan değil, daha çok delege alan başkan olacak. Amerikan seçim sisteminin en önemli noktası bu.
Seçimlerde yaşandı hatta.
Çünkü bunun örnekleri var. Daha fazla oy alan adaylar kazanamadı başkanlığı. Mesela en yakın örneği 2016 seçimlerinde Hillary Clinton Donald Trump'tan 3 milyon daha fazla oy almasına rağmen başkanlığı kazanamadı. Çünkü yeterli delege sayısını kazanamadığı için o 2016 seçimlerini Donald Trump kazanmıştı. Ve şimdi senin soruna geçecek olursak aslında senin de söylediğin gibi 50 eyaletin 43'ü genel anlamda Amerika'da bugüne kadar hep hangi partiye oy verdiği bellidir. %99 değişmemiştir.
Harita üstünden de gösterebilirsin bize.
Harita üzerinden de göstereyim. Şimdi 7 kritik eyaletten bahsediyoruz. Burada da işaretledik. Bazıları kırmızı, bazıları mavi. Onun nedenini de açıklarız. Şimdi bu 7 eyalet salıncak eyalet deniliyor ve seçimin en dikkatli takip edilen eyaletleri. Neden peki salıncak eyalet deniyor? Diğer eyaletler gibi hangi partiye oy verdiği seçmenin belli olmayan, seçime göre seçmenin kararını değiştirdiği, her seçimde kararını değiştirdiği eyaletler bunlar. O yüzden salıncak, yani bir git gel. Demokratlara da gidebilir. Bazı seçimlerde demokratlara gidiyor, bazı seçimlerde cumhuriyetçilere gittiği için bu eyaletler salıncak eyaletler. Dolayısıyla diğer eyaletlerden ziyade bu 7 eyaletleri kazanan seçimi de garanti altına almış oluyor. Şimdi hangi eyaletler bunlar peki? Harita üzerinden de açıklayacak olursak sana yakın kısımdan başlayayım istersen.
Evet.
Doğu, batıda Nevada ve Arizona var. Hemen yine batıda, güneybatıda Georgia, üstünde Kuzey Carolina var, Pennsylvania var, Michigan var ve Wisconsin var. Şimdi burada haritada tabii bunları bazılarını kırmızı, bazılarını mavi işaretledik. Son anketlere göre, yani artık düne kadar son 14 anketin ortalamasına göre Amerika genelinde de Harris ve Trump'ın oranları Başa baş, yani daha da açık bir şekilde söyleyeyim, %48,5'a %48,5'luk bir kafa kafaya gitme durumu var. Ama bu eyaletlerde küçük farklarla bazı adaylar önde. Mesela mavi ile işaretliler Demokrat Parti'yi temsil ediyor. Kamala Harris'in partisini. Wisconsin'da Kamala Harris artı 0.3 puanla önde. Yine Michigan'da 0.9 puanla önde. Pensilvanya'da aslında 0.3 Trump önde gözüküyordu ama bu son şeyde burada biraz daha eşitlik olduğu söyleniyor şu anda tam olarak. Yine Kuzey Carolina'da Trump önde daha doğrusu 1.15 puanla ki Kuzey Carolina daha çok Cumhuriyetçilerin çok güçlü olduğu, Trump'ın güçlü olduğu eyaletlerden bir tanesi. Georgia'da da yine 1.9'la önde, Arizona'da 2.6 ile önde. Yine Cumhuriyetçilerin aslında güçlü olduğu eyaletlerden biri ama bir önceki 2020'de Demokratlara da oy vermiş bir eyalet ve Nevada'da yine Trump önde. Şimdi arkadaşlar önce
Ben
anketleri bir kez daha istersen detaylı getirelim.
anketlerden önce şunu sorayım, arkadaşlar gönderdi ama sen anketleri anlat, daha sonra sorayım. Buyur lütfen.
Tamam. Bakın anketlerde bu 7 eyalette, salınacak eyaletlerdeki durumlar. Arizona'dan bahsettik. 49.1 Trump, 46.3 Harris. Nevada'da 48.2 Trump önde, 47.6 Harris geriden takip ediyor. Wisconsin'de önde demiştik. 48.2 Trump, 48.6 Harris ve Michigan'da 47.8 Trump, 48.3 Harris. Pensilvanya'da da yine Trump'la bakın 48.5, 48.1 gözüküyor ama bunun 48.5'a geldiğini söyleyebilirim iki adayında. Kuzey Carolina'da da yine 48.7 ile Trump önde, 47.5 Harris ve Georgia'da 49.1 ile Trump önde ve 47.8 ile yine Harris takip ediyor. Sen sorunu sor, ondan sonra devam edelim.
Salınacak eyaletlerde çok yakın olduğunu görüyoruz. Bir önceki haritayı alabilirsek burada önemli olan, belki de izleyicilerimiz için onun da altını çizmemiz lazım. Şöyle bir durum var. Tek tek görüyoruz farklı salıncak eyaletleri ama bunların çıkaracağı, seçici kuruluna göndereceği aday farklılıkları da var aslında. Hepsinde eşit oranda seçici kurula delege gitmeyecek.
Tabii ki.
Burada da önemli olan,
Her eyaletin delege sayısı farklı. Evet.
kesinlikle önemli olan delege, yani Trump'la Harris'in kaderini belirleyecek olan nokta neresi? Arizona mı, Nevada mı? Hangisi daha önde bu konuda? Hangisini alan daha çok seçici kuruluna üye gönderecek, delege gönderecek?
Tabii yani aslında şöyle, o hesap şöyle yapılıyor Samet. 7 eyaletten örneğin mesela Pensilvanya'nın delege sayısı şu anda yanlış hatırlamıyorsam 29. Yani yüksek delege sayısına sahip bir eyalet.
Yine Arizona aynı şekilde yüksek delege sayısına sahip. Yani yapılan hesap şu: Pennsylvania, Michigan ve Wisconsin'i Harris aldığı takdirde yüksek ihtimalle kazanabilir hesapları yapılıyor. Ama işte anketler çok başa baş olduğu için herhangi bir kesin konuşma söz konusu değil. Pennsylvania'yı Trump alırsa veya yine yüksek delegeye sahip eyaletlerden birini Trump alırsa bu sefer sonuç Trump'ın lehine değişecek. Yani eğer anketler doğru çıkarsa gerçekten kıl payı çok böyle kafa kafaya bir sonuç göreceğiz. Ama eğer anketler yanılırsa ve buradaki gördüğümüz gibi tablodaki gibi değil de bir aday 7 eyaletten atıyorum 5'ini 6'sını birden kazanırsa bu sefer delege sayısında fark iyice açılacağı için çok farklı bir seçim zaferi de ortaya çıkabilir. Burada anketlerin ne kadar doğruyu, gerçeği yansıttığı da ortaya çıkmış olacak. Yani anketler görüldüğü gibi çıkarsa dediğim gibi başa baş bir yarış göreceğiz. Ama anketler seçmen anketleri yanıltırsa, seçmen davranışı anketleri yanıltırsa çok daha farkın büyük olduğu bir sonuçta görebiliriz. Samet, istersen ben devam edeyim.
Evet lütfen, diğer bir grafik vardı.
Bu eyaletler peki son durumu az önce aktarmıştım. Çok yakın birbirine bu özellikle 7 eyalette. Çünkü biz CNN Türk olarak da genel itibariyle bu 7 eyaleti, tabii ki tüm eyaletleri takip edeceğiz de genel itibariyle gözümüz bu 7 eyalette olacak. Peki 2020 seçiminde bu eyaletlerde ne olmuştu? Kim kazanmıştı? Hangisinde kim oy almıştı? Bakın Arizona'da Biden 21 bin oyla kazanmıştı. Hemen şöyle daha biraz daha yakına gelip burası aslında dediğim gibi Cumhuriyetçilerin güçlü olduğu eyaletlerden biriydi ve 90'lı yıllardan bu yana ilk kez tercihini değiştirip Demokrat Parti'ye oy verdi 2020 seçimlerinde ve Biden burada 21 bin oyla kazanmıştı. Nevada da aynı şekilde ki Nevada Latin kökenli göçmenlerin yoğun olduğu bir eyalet. Yine orada Trump'ın göçmen karşıtlığını biliyoruz. Orada da çekişme şu anda çok ciddi ama 2020'de Biden 34 bin oyla kazanmıştı. Georgia çok başa baş, 2020'de de çok başa baş geçmişti. Biden 13 bin oyla sadece zaferini ilan etti. Ama hatta şöyle hatırlatma yapayım ben, izleyicilerimiz hatırlayacaktır.
Çok çok az bir fark.
Birçok oy sayımına yönelik hile yapıldığına yönelik hatta Trump'ın itirazda bulunduğu eyaletlerden biriydi. Öyle ki Georgia'da Trump'ın hakkında açılmış bu seçim usulsüzlüğüyle ilgili bazı yetkilileri kabullenmemeye zorlama girişimi nedeniyle hakkında açılmış 4 tane dava var. Seçim usulsüzlükleriyle ilgili ki bunlardan bir tanesinden hüküm giydi, yani mahkum oldu. 3 tanesi de bu davaların devam ediyor. Georgia eyaleti böyle bir kritik önemde.
Yine Kuzey Carolina'yı Trump tabii o zaman tek kazandığı salıncak eyaletti ki 74 bin gibi çok büyük bir farkla kazandı. Zaten Cumhuriyetçilerin güçlü olduğu, Trump'ın özellikle güçlü olduğu eyaletlerden bir tanesi. Ama 2020'den farklı olarak 2024'te şu anda Harris o farkı biraz kapatmış durumda. Bakalım o anketler gerçeğe yansıyacak mı göreceğiz. Pensilvanya'da dediğim gibi en tartışmalı eyaletlerden bir tanesiydi. Biden 82 bin oyla kazandı ama yine 3 Kasım 2020 Salı günüydü seçim ve sonuçları Cumartesi günü 7 Kasım'da açıklanmıştı. Neden? Çünkü Pensilvanya'da oylar iki kez sayılmıştı itirazlar sonucu. Ve bu yüzden de seçim sonuçlarının açıklanması 4. gününü bulmuştu. Michigan'da Biden 150 bin oyla kazandı ki Michigan zaten ne kadar salıncak eyalet olsa da genelde demokratlara yakın durduğu ki Biden'ın çok büyük farkla kazandığı eyaletlerden bir tanesi. Wisconsin'de de yine Biden 21 bin oyla kazanmıştı. Yani bu tabloya baktığımızda bu 7 salıncak eyaletten 6'sını 2020 yılında Demokrat Parti Biden kazanmıştı. Şimdi yine bir önceki grafiğe dönersek arkadaşlar ya da
Şimdi burada 7'de 1 kazanmıştı Trump, yani Cumhuriyetçiler. Hemen ilk grafiği istesek galiba üzerinden daha rahat gidebiliriz.
olur. Haritadan bahsediyorsun sanırım.
Harita üzerinden.
Haritayı verirsek arkadaşlar onun üzerine gidelim.
Haritayı alabilirsek harita üzerinden.
Şimdi burada
Şimdi o bir tane Trump'ın, Cumhuriyetçilerin çıktığı haritayı aslında grafikleri gösterdin 2020 yılında, 4 yıl önce. Şimdi çok daha değişik bir harita görüyoruz.
tablo var.
Daha fazla kırmızı.
Evet. Evet.
Daha fazla kırmızı olduğu için o zaman Trump'ın kazanma ihtimalini daha yüksek diyebilir miyiz burada?
Yani bunu işte demek o kadar zor ki şu anda. Yani bunu demek için elimizdeki tek veri Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan anketler ve son 14 ankete baktığımızda ki hatta düne kadar yapıldı bu anketler. Dünkü sonuçlara da göre gerçekten Trump evet kesin alır veya Kamala Harris kesin alır diyebilecek bir durum yok. Bu yüzden Amerikan kanalları CNN International'a baktığımızda, NBC'ye baktığımızda, Fox News'a baktığımızda onlar da aynı şekilde yayınlarını, yani bıçak sırtında gittiğini belirterek, bunun altını çizerek yapıyorlar yayınlarını.
Bu arada şunda izleyicilerimize bu kurduğun cümle şöyle önemli. Orada basın kuruluşlarının da kendi anketleri var. O anketleri aslında yayınladıkları için, yani televizyondaki yorumlarını sen kastetmiyorsun, onların anketleri üzerinden hareket ettiğinde izleyicilerimize hatırlatalım.
Evet. Evet, evet. Kesinlikle. Aha.
Peki burada soruyu tekrar değiştirerek sormak istiyorum. Biraz önce sadece 7 salıncak eyaletten 2020 yılında birini Trump kazanmıştı.
Evet.
Şimdi matematiksel baktığımda burada bu anket sonucuna göre 4 noktayı 5 noktayı Trump'ın kazandığını görüyoruz.
5 noktayı alırsa Trump bu salıncak eyaletler sayesinde başkanlığa gitme şansı daha büyük olmuyor mu? Kazanmama ihtimalini mi öngörüyorsun?
5 tabii ki daha yüksek oluyor. Ancak şurada tabii biz buraya aslında yazmamıştık. Yazsak iyi olurmuş. Bu eyaletlerin delege 20 delege sayılarını yazsaydık bu eyaletlerdeki, yani Trump'ın kazanacağı eyaletlerdeki delege sayısının burada önemi ortaya çıkıyor.
Pennsylvania 19. Evet.
Yüksek delegeli eyalet, kritik eyaletler içindeki yüksek delegeli eyaletleri kazanırsa, çoğunluğunu kazanırsa zaten otomatikman, yani matematiksel olarak öne geçmiş oluyor. Ancak
Buradaki delege sayısının çoğunu toplaması önemli. 3 ya da 5 yeri alması değil diyorsun.
kesinlikle öyle.
Buyurun lütfen, cümleni bölme.
Kesinlikle öyle. Yani 7 eyaletten 5'ini alırsa Trump kazanır mı? Diğer eyalette Harris'in kazandığı eyaletlerdeki delege sayısına bakmak lazım. Belki 3 eyaletle Harris Trump'ın önüne geçecek. Delege sayısı nedeniyle o eyaletlerdeki. O yüzden de şu anda yani hangi eyaletleri alacağı önemli. Burada şimdi kırmızı işaretlediğimiz, yani anketlere bakıp işaretliyoruz tabii ki bunları. Biz kafamıza göre işaretlemiyoruz. Bu Trump'ın önde olduğu veya Harris'in önde olduğu eyaletlerde tam tersi sonuçlar da çıkabilir.
Çünkü çok yakın, 0,3'lük bir farktan bahsediyorsun.
Evet.
Wisconsin oldukça önemli bir nokta.
Evet. Yani buralar mavi gözüküyor. Yani Pensilvanya'da son dün akşamki anketlerde mavi gözüküyor. Küçük bir farkla, 0.3'lük, 0.4'lük bir farkla. Ancak bunlar kırmızı, bunlar mavi olabilir. O zaman yine iş başka bir şekil alacak.
Yer değişebilir. Biraz önce bıçak sırtı demiştin ya, kesinlikle bu önemli.
Evet.
Hazır bu harita varken çok kısa zamanımız kalmadı ama Texas soracağım. Çünkü Texas geride kalan süreçte Biden'la diyeceğim, direkt Cumhuriyetçilerle Biden'la bir kavganın eşiğine gelmişti. Texas'taki durum ne, ezberindeyse onu da alayım.
Hemen anlatayım.
Çok kısa.
Haritada da yerini göstereyim. Texas'ın çünkü yeri önemli.
Biraz vaktimiz varmış.
Texas bakın burada nerede? Meksika sınırında. Çok uzun bir Meksika sınırıyla komşu olan bir eyalet ve Cumhuriyetçilerin kalesi burası. Ve en büyük tartışmada göçmen sorunu. Yani Orta Amerika'dan ve Meksika'dan buraya gelen göçmen akını Trump'ın zaten seçiminin en önemli noktalarından bir tanesi, önceliklerinden bir tanesi. Dolayısıyla burada 2020'den bu yana aslında Trump'ın en çok eleştirdiği Biden buraya göçmen akınını kontrol altına alamadı ve alamıyor diyor. Hatta buna göçmenlerin, Meksikalıların, Orta Amerikalıların Amerika'ya girişine izin vermekle suçluyor. Kendisinin de iddiası şu: ben başkan olduğumda buraya tamamen duvar öreceğim, tamamen kapatacağım ve göçmenleri toplu şekilde sınır dışı etmeye yönelik kararlar alacağım dediği seçim vaatlerinden en önemlisi bu.
Ki buna en yakın örneklerden bir tanesi, salıncak eyaletlerden bir tanesi Arizona.
Arizona.
O da Meksika ile sınırı olduğu için aynı sorunlardan müzdarip ve aynı tartışmaların yaşandığı eyaletlerden bir tanesi. Göçmenle ilgili durum Arizona'da da çok belirleyici olacak. Yani Harris göçmen
Arizona o yüzden kırmızı olup Trump'a döndü de diyebilir miyiz aslında?
diyebiliriz. Yani bunu 2020'den bu yana Arizonalılar Demokrat Parti'den bakıp onların politikalarını beğenmeyip Trump'ın politikasını denemek isteyebilir ve bir kez daha Cumhuriyetçi Parti'ye dönebilirler.
Aslında Teksas'ı sormamın nedeni oydu. Sen çok net ve çok güzel bir şekilde açıkladın. Arizona'ya da baktığımızda önceki seçimde çünkü Biden'a vermişti. Burada kırmızıya dönmesi, yani Trump'a dönmesi de belki seçim herkes bıçak sırtı diyor. Bazı çok tahmini güçlü olan kişiler
Texas da bu arada delege sayısının en yüksek olduğu eyaletlerden bir tanesi ama salıncak eyalet değil. Neden? Çünkü Cumhuriyetçilerin kalesi. Zaten hep Cumhuriyetçiler kazanıyor yani.